Bugün yorumlarda en çok karşılaştığım konulardan birisine değinmek istiyorum. Şu içine kapanık olma meselesini bir masaya yatıralım. İçine kapanık mıyız, değil miyiz? yedi soruluk bir mini test var. Önce onu yanıtlayacağız. Sonra da çözümüne yönelik, içine kapanık olma durumunun çözümüne yönelik biraz beyin fırtınası yapacağız. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Tamam, benim anlatacaklarım ruha iyi gelecek, kendinizi iyi hissedeceksiniz de şu bedeni de ihmal etmeyelim. Bir çay kahve alalım, hemen başlayalım. Şimdi size yedi tane soru soracağım. Lütfen kaçına evet dediğinizi aklınızda tutun. Soru bir. Göz teması kurmakta zorlanıyor musun? İnsanlarla konuşurken gözlerini sürekli kaçırır mısın böyle sağa sola? Soru iki. Konuşurken sürekli hata yapar mısın? Yani konuşurken sürekli sesin titrer mi? Detone olur musun? Sesin çatallaşır mı? Soru üç. Kalabalık ortamlardan sıkılır mısın? Yeni bir ortama girdiğinde böyle sanki herkes bana bakıyormuş gibi bir hissiyat doğar mı içinde? Soru dört. Yine kalabalık ortamlarda çekinceler yaşar mısın? Böyle elini kolunu nereye koyacağını bilemediğin durumlar olur mu? Soru beş. İnsanların seni beğenmediğini çok sık mı düşünürsün? Sürekli kendini küçük görme psikolojisinde misindir? Soru altı. Yeni girdiğin bir ortamda alışmakta ve o ortamda konuşmakta güçlük çeker misin? Soru yedi. Son soru. Birinden ilgi görmeye başladığında hemen kendini kaptırır mısın? Hemen kendini açar mısın? yedi soru sordum. Lütfen kaçına evet dediğinizi yorumlar kısmına yazın. Şimdi içine kapanıklığı doğuran bazı sebepler var ve bunların yüzde doksan dokuzu çocukken yaşadığımız çevreyle alakalı. Aileden olabilir, çevreden olabilir, sokaktan olabilir, sınıftan olabilir. Mesela çocuksundur, oyun oynarken düşersin, hemen derler baksana bebek gibi ağlıyorsun diye bir sıfır geriden başlarsın hayata. Ya da elinde kumanda vardır, bir şey vardır, oynuyorsundur, karıştırıyorsundur. Baban gelir vurur eline, bırak şimdi kıracaksın oğlum onu der. Bir tane daha gol yersin. Ya da annen bakkala gönderir, ekmek yerine popkek alırsın, yine bir şey beceremedin der, bir tane daha gol yersin. Sınıfta İngilizce dersinde bir tane kelimeyi yanlış telaffuz edersin, bütün sınıf dalga geçer, bir tane daha gol yersin. Yani bu gibi örneklerle, bu gibi değişken baskılarla yirmi yaşına kadar yüzüne vurula vurula, o yaşına kadar hiç yüzüne bunlar vurulmamış, hiç baskı görmemiş, güçlü bir karaktere sahip, özgür yetiştirilmiş birisiyle ne aynı konuşmaya sahip olabilirsin, ne aynı duruşa sahip olabilirsin, ne toplum önünde kendine güvenin onun kadar olabilir. O konuşur, sen konuşamazsın. O utanmaz, sen utanırsın. Bu bir değerlendirmedir arkadaşlar. Bu bir sonuç değildir. Yani bunu kaderin olarak kabul etmene gerek yok. Gelin şimdi bu konuyla ilgili biraz beyin fırtınası yapalım. Öncelikle içine kapanık birisin diye lütfen panik yapmayı bırak. Bu gayet düzeltilebilecek bir şey.
Nasıl adam kolundaki sadece şu kası çalışarak geliştirebiliyorsa, sen de karakterinde eğer sadece burada bir problem varsa bunu çalışarak, üzerine düşerek bu problemi ortadan kaldırabilirsin. İnternette ve kitaplarda bu konuyla ilgili çok fazla sayıda kaynak bulabilirsiniz. Ben size her yerde olan değil de size çok farklı bir bakış açısı kazandıracak bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. İçine kapanık dediğimizde aslında şunu ifade ederiz. Dışarıya kapalı, dışarıyla iletişim kuramayan ya da kendi tercihiyle kurmayan, içinde yaşayan kişi. Böyle olunca da aslında doğru ismi içine kapanık değil de dışarıya kapalı oluyor. Eğer kontrol sendeyse nereye kapalı olduğunun bir önemi yok. Hatta böyle bir dünyada kontrol gerçekten sendeyse zaman zaman belli durumlarda, belli mekanlarda, belli kişilere karşı içine kapanık olmak çok zekice bir şey. Ama kontrol sende değilse, insanlarla baya baya konuşamıyorsan, kendini ifade edemiyorsan, yukarıda sorduğum yedi sorunun çoğuna evet cevabı verdiysen bir şeyleri değiştirmen gerekiyor. Bu konunun üzerine gitmen gerekiyor. Toplum, televizyon, reklamlar bizi sürekli sosyalleştirmeye çalışır. Çünkü birileriyle bir şeyler yaparken, bir koşturmanın içindeyken düşünmezsin, sorgulamazsın, ne yaparsın? Sadece tüketirsin. E şimdi insanlarla aynı ortak noktaların yoksa, ilgi alanların yoksa, hayat amacınız birbirinizden farklıysa ve sen bilerek, isteyerek onlarla iletişime geçmiyorsan ve bu insanlar sana sen çok içine kapanıksın ya diyorsa bu o insanların problemi. Nereye getiriyorum konuyu? Belki içine kapanık değilsindir de dışarıda senle aynı seviyede insan bulamadığın için kendini açamıyorsundur. Dolayısıyla dışarıya kendini kapatmışsındır. Duruşu olan bir insan gayet de bir insan seçer, konu seçer, ortam seçer, ilgi alanı seçer. Her şeye zıplamaz, her şeye atlamaz. Bir yerlerde kendi ruhuna, kendi değerlerine ait paylaşacak bir şey bulamazsa tabii ki kendini dışarıya doğru kapatır. Yani içine doğru kapanır. Ben biraz olgun bir çocukluk geçirmiştim. Genelde yaşımdan büyük arkadaşlarım vardı. Genelde onlarla vakit geçirmeyi seviyordum. Çünkü hep aynı şeylerden, aynı oyunlardan, aynı muhabbetlerden çok hızlı şekilde sıkılıyordum. Büyüklerimden yeni şeyler öğrenmek beni her zaman çok daha mutlu ediyordu. Büyük bir arkadaş bulamayınca da çevremde ya kitap okurdum ya bilgisayarımda böyle bir şeyler yazardım, karalardım. Annem de beni kolumdan tutardı, sokağa atardı. Git arkadaşlarınla oynasana, ne yapıyorsun evde derdi. Ama ben taso oynamak istemiyordum ki, misket oynamak istemiyordum ki, dışarıda çocuklarla kavga etmek istemiyordum ki. Şimdi bunları istemiyorum diye bilerek isteyerek dışarı çıkmıyorsam, dışarıdaki insanlara karşı kendimi kapattıysam İçime kapanık birisi mi oluyorum? Yoksa insanlar ilgimi çekmediği için insanlara kapalı birisi mi oluyorum? Böyle seçici geçen bir çocukluğum yüzünden burada video çekiyorum. Sizle görsel ve işitsel iletişime geçiyorum ama esasında çocukluğumdaki maillerimden sebep dışarıya göre içerisi bende daha geliştiği için benim konuşmamdan ziyade metnim hep daha güçlü kalmıştır. Çocukluktan sonra da hayatım boyunca hep içeriği dışarıdan daha çok önemsemişimdir. Çünkü bir insanın ihtiyacı olan şeyin dışarıda değil, içeride bir yerlerde olduğuna inanıyorum. Eminim ki bu konuşmalarımı çok güzel anlayan, çok güzel içselleştiren arkadaşlar var aranızda ve maalesef bu insanlar psikolojik olarak, hastalık olarak içine kapanık olmamalarına rağmen dışarıda ilgilerini çeken insanlar, ortamlar, muhabbetler, konular olmadığı için kendilerini dışarıya kapattıkları için insanlar tarafından bu içine kapanık diye adlandırılıyorlar. Unutmayın ki bazı insanlar bilerek ve isteyerek kendilerini dışarıdaki bazı mevzulara kapatırlar. Çünkü o insanlar huzuru kendi varlıklarında bulurlar. Huzurun kaynağının dışarıda değil, içeride bir yerde olduğunu çok iyi bilirler. Ve bu içine kapanık ya da dışarı kapalı insanların içinden tarihte çok zeki, çok başarılı insanlar çıkmıştır. Çünkü insan ilgi alanı bulamadığı için dışarıya kendini kapatırsa, dışarıdan kendini soyutlarsa içeride bilim büyümeye başlar. İçeride sanat büyümeye başlar. İçeride tasarım büyümeye başlar. İçeride akıl büyümeye başlar. İçeride üretim, kreatiflik büyümeye başlar. İçeride aşk büyümeye başlar. İnsan bir şeyi araması ve keşfetmesi gerçeğini fark ettiğinde artık bu gerçeği fark etmemiş bir insanla yapamaz. Einstein'ın alelade eğlenceli bir sosyal çevresi olamazdı. Çünkü aşıktı. Neye aşıktı? Bilime, atoma, ışığa, evrene, dünyaya aşıktı. Bilime aşıksan, bilime aşık olmayan bir insanla yapamazsın. Teknolojiye aşıksan, teknolojiye aşık olmayan bir insanla yapamazsın. Edebiyata aşıksan, kelimelerden anlamayan bir insanla yapamazsın. Denizlere aşıksan, yüzmekten korkan bir insanla yapamazsın. Özgürlüğüne aşıksan, esaretinden memnun olan bir insanla yapamazsın. Gökyüzüne aşık bir insansan, başını yerden kaldırmayan bir insanla yapamazsın. Bu hayatta bir amacın varsa, amaçsız yaşayan insanlarla yapamazsın. Eğer içine kapanık olmak seni hayallerinden uzak tutuyorsa bu çözebileceğin ve çözmen gereken bir meseledir. Gerçekten bunu başarabilirsin. İçine kapanık olmak çözülebilecek bir problemdir. Bunun üstesinden gelebilirsin. Bu dünyadaysan insanlarla iletişim kurabil diye, Öğren diye, öğret diye, anla diye, anlat diye, paylaş diye, sev diye, sevil diye. Yanlış yetiştirilmenin, yanlış bir ortamda büyümenin kaderine dönüşmesine izin verme. Videonun başında yedi tane soru sordum ya, bunlara aslında sen cevap vermedin. Çocukluğunda seni yanlış yönlendirenler senin yerine cevap verdi. Bunu nereden biliyorum? Şimdi aynı soruları lütfen git, çok sevdiğin, kendini çok rahat hissettiğin insanların yanında sor. Bakalım aynı sayıda mı evet cevap vereceksin? Bir de sürekli mutlu olduğunu sandığın insanlara, sosyal medyada hayatını, bütün hareketlerini paylaşan insanlara, hep bir ortamlarda olan süper bir sosyal çevreye sahip olduğunu düşündüğün insanlara özeniyorsundur diye söylüyorum ki içe dönememek, içe kapalı olmaktan çok daha vahim bir hastalıktır. Sosyalleşme bağımlısı olmak dünyanın en kötü hastalığıdır. Bu hastalık seni seksen yıl yaşatır da tek bir kez kendine ben neredeyim, nereye gidiyorum, nereden geldim, bu hal böyle neyin nesi diye sordurmaz. Çünkü dışarıya hastalık derecesindeki açıklık insana içeriği unutturur. İçeriği unutan insan da bu dünyada yaşasa ne olur, yaşamasa ne olur? Her yerde bulabileceğiniz klişeler yerine sizi ince bir yerlerden yakalama ihtimali olan hem öğretici hem de değiştirici bir bakış açısıyla yaklaştım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Ne için varsanız devamını yoruma yazın. Kendinize çok iyi bakın.